Arkadaşlar merhabalar. Bugün size iç benliklerimizden bahsedeceğim. Kendi içimizde bulunan benliklerimizden bahsedeceğim. Şöyle kameramı ayarlayayım. İlk önce bir görüntü olsun diye tahtamı da gösterdim size. Bizim her birimizin içerisinde 3 tane benliğimiz var. Bu benliklerimiz bizi yönetiyor ve çeşitli oranlarda bulunuyor. Yani sağlıklı nominal olarak olması gereken yetişkin benliğimizin %70'lerde bizi yönetiyor olması lazım. Çocuk benliğimiz ve ebeveyn benliğimizin de %10 ila 30 arasında bize hükmediyor olması gerekiyor. Ama bu oranlar tabii ki sağlıklı olmayabiliyor her birimizde. Örneğin beni çocuk benliğim <laughs> yönetiyor genellikle. Ama ben bunu törpülemeye, daha da yetişkin alana geçmeye çalışıyorum. Şimdi bunlardan bahsedeceğim size. Bunun çalışmaları aslında biraz daha uzun. Muhteşem Ben Maratonu'nun içerisine aldım ben bunu. Hem kişilerdeki oranlarına bakıyoruz, hem de kişinin ne yapması gerekiyor, hangi alanda kendini biraz daha geliştirmesi, nelere dikkat etmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir çalışma ekledik. Biraz daha uzun soluklu maratonlarla çalışılabilecek bir konu arkadaşlar. İlk önce çocuk benliğimizden bahsetmek istiyorum. Çocuk benliğimiz bizim arkadaşlar küsen, kaçan, vazgeçen, istikrarsız, kararsız, hayalperest, sorumluluk almaktan kaçan tarafımızdır. Çocuk benlik sürekli isyan eder. Onu yapmak istemiyorum, bunu yapmak istemiyorum. <laughs> Bu tarz direnişler ve isyanlar çıkartır çocuk benliğimiz. Pasiftir arkadaşlar, sorumluluktan kaçar ve hayatının sorumluluğunu almakta güçlük çeker çocuk benlikler. Ve hep başkalarını suçlarlar, başkalarının ona sunmasını beklerler. Tıpkı bir çocuk gibi davranırlar. Yani ilişki kurmaları gereken, çözüm üretmeleri gereken yerlerde trip atarak, konuşmayı keserek, küserek, iletişimi bitirerek tepki verirler arkadaşlar. Dolayısıyla hem sosyal ilişkilerinde hem özel ilişkilerinde hem de iş yaşamlarında sorumluluk almadıkları için sıkıntı yaşarlar çocuk benlikler arkadaşlar. Yetişkin benliğe en son geleceğim. Cezacı ebeveyn benliğe geçelim. Cezacıdır arkadaşlar. Ebeveynlerimiz bizi nasıl cezalarla korkuttularsa, onu yaparsan seni sevmem, bunu yaparsan kötü çocuk olursun gibi ebeveyn benliğimiz bizi sürekli korkutur. İşte böyle yaparsan toplum seni ayıplar, böyle yaparsan onaylanmazsın, böyle yaparsan sevilmezsin gibi sürekli kendi içimizde kendimizi eleştirmemize, yargılamamıza sebep olur arkadaşlar. Suçlayıcıdır, kontrol edicidir, hükmedicidir, cezacıdır arkadaşlar. O şey gibi böyle hani dizi filmlerde vardır ya, bütün yaşlı teyzeler onu öyle yapma, bunu böyle yapma. Onun gibidir arkadaşlar. İçimizde sürekli bizi eleştiren tarafımızdır.
Ayrıca aşağılayıcıdır arkadaşlar. Hem kendini aşağılar hem kontrolü kendi elinde tutmak ister ama kendi değer yargılarıyla, yani bize hizmet etmeyen değer yargılarıyla, toplumun doğrularıyla bizim doğrularımız her zaman örtüşmek zorunda değil. Ama buradaki ebeveyn benlik tamamen toplum odaklı, el alem ne der odaklı, toplum normlarına uygun olarak sizi belli çerçeve içerisinde doğru yanlış düşünmeksizin sizi belli bir çerçeve içerisinde tutmaya çalışır maalesef ki. Yetişkin benlik toplumun her dediği her zaman doğru olmaz. Yani bu konuda çok eleştiriyorum. Örneğin işte bir kadın gayrimeşru bir çocuğunu sokağa atabiliyor, ölüme terk edebiliyor. Neden? Zina yaptığı, onun zihninde zina yaptığı ortaya çıkmasın diye zinanı toplum tarafından o verdiği yaftayı yememek için bir çocuğun katline, ölümüne sebep olabiliyor. Neye göre doğru, kime göre doğru? Yani o yüzden toplumla örtüşmediğimiz çok çok fazla durumlar var arkadaşlar. Toplum da bizim üzerimizde çok ciddi bir baskı oluşturuyor. Hani şey derler ya, bir insana 40 gün deli dersen deli olurmuş derler. Toplum, ebeveynlerimiz, çevremiz, bulunduğumuz çevre bizi o yanlış bilinen doğrularla yetiştiriyorlar. Bizim artık o yanlışları silip kendi doğrularımızı oluşturmamız gerekiyor. İşte bizim içerimizdeki ebeveyn benlik de bizim kendi doğrularımızı, kendi hayatımızı oluşturmamızı engelliyor. Ya da oluştursak da böyle bir içten içe içsel bir çatışmaya sebep oluyor arkadaşlar. Gerekli dozda olması gerekiyor. Pozitif stres gibi düşünün. Nasıl ki pozitif stres sizi işte hayatta tutmak, iş kariyeri anlamında hayatınızın devamını sağlamak için gerekliyse, sorumluluk almak için gerekliyse, ebeveyn benliğimizde evet normal değerde gerekli ama fazlası bizim kendimizi aşağılamamıza, kendimizi eleştirmemize, kendimize cezacı olmamıza sebep olur arkadaşlar. Ayrıca dışarıdan da ebeveyn benliği yüksek kişiler alabiliriz. Bizim bilinçaltımızda travmalarımız varsa ve hükmedilmek istiyorsak, bilinçaltımız şey diyorsa, öyle bir kod varsa işte sen kendi başına kendini yönetemezsin, hayatını idame ettiremezsin, biri seni yönetmeli gibi bir kodumuz varsa bir ebeveyn benlikli kişiyi hayatımıza alıp kendimizi aşağılatabiliriz, hükmettirebiliriz, hayatımıza dair tüm kararları aldırabiliriz. Hatta fiziksel, psikolojik işte Şiddet uygulatarak cezacımızı da almış olabiliriz. Ebeveyn benlikler cezacıdır arkadaşlar. Ya kendi içimizde ya da dışarıdan alırız biz bunu. Satın alırız, hayatımıza <laughs> alırız onu. Yetişkin benliğe gelelim arkadaşlar. Yetişkin benlik sorumluluk alabilen, iradesini kullanabilen, kendi hayatında kararlarını verebilen, sosyal ve pozitif ilişkiler kurabilen, mutlu, pozitif ya da mutsuz olduğu durumlarda da hayatının sorumluluğunu alabilen, okey benim bu duyguyu da yaşamam gerekiyor diyebilen yetişkin benlik dengeli bir kişiliktir arkadaşlar. Bu kişiliğe ulaşmak çok uzun demeyeceğim. Birazcık emek gerektiriyor. Birazcık kendi kendini bir sorgulamak gerekiyor. Bir denetlemek gerekiyor. Davranışlarımızı, düşüncelerimizi, neden ona trip attım, neden burada kaçtım, neden sustum, neden saklandım diye sürekli kendimizi içe dönerek bir gözlemlememiz ve farkındalığımızı geliştirmemiz ve davranışlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bu davranışların değişimi eğer ki bilinçaltında travmalar yoksa kolaylıkla gerçekleşebilir. Ama travmalar varsa, aksini bir davranış sergilememizi sağlayan travmalar varsa o alanda da destek almanız gerekiyor arkadaşlar. Umarım verimli bir video olmuştur. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın diyorum.